Peynirli ıspanaklı kiş. iki yüz elli gram un, bir adet yumurta sarısı, tuz ve yüz yirmi beş gram tereyağını parmak uçlarınızla hamur kum kum olana kadar yoğurun. üç dört yemek kaşığı kadar soğuk su ilave edip hamur bir araya gelene kadar yoğurun. Yoğurduğunuz hamuru tezgaha alıp toparlayın. Streç filmle sarıp yarım saat kadar buzdolabında dinlendirin. Yarım kilo ıspanağı ince doğrayın. Bir adet soğanı yemeklik doğrayın. Tezgaha biraz un serpip beklettiğiniz hamuru üzerine alın ve her tarafı aynı incelikte olacak şekilde açın. Hamuru tart kalıbına yerleştirip parmaklarınızla kenarlarından bastırın. Her tarafının aynı kalınlıkta olmasına dikkat edin. Kalıptan taşan kısımları bıçağın ters tarafını kullanarak kesin. Hamurun tabanına çatal yardımıyla delikler açın. Üzerine yağlı kağıt yerleştirip tart ağırlığı ya da fasulye ekleyerek pişerken hamurun kabarmasını önleyin. Önceden yüz seksen derece ısıtılmış fırında otuz dakika pişirin. Yağlı kağıt ve fasulyeleri çıkartıp yedi sekiz dakika daha pişirin. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca iki yemek kaşığı zeytinyağı ve soğanları ilave edip iki üç dakika kavurun. Ispanakları ekleyip bir dakika kadar daha pişirin. Bir kapta bir su bardağı krema, iki adet yumurta, çok az tuz ve karabiberi çırpıcı yardımıyla karıştırın. Pişirdiğiniz ıspanakları kişin tabanına yayın. Üzerine bir su bardağı rendelenmiş taze kaşar ve yüz elli gram küp doğranmış beyaz peynir yerleştirin. Hazırladığınız sosu gezdirip yeniden fırına alın. yüz seksen derecede otuz dakika pişirin. Peynirli ıspanaklı kişinin servisi hazırdır. Afiyet olsun.